Evet, sıra geldi hamsilerin efendisine. Bakalım bu hafta oltamıza neler takılacak. Söyle bakalım hamsicik, kaç tane atayım bu hafta sana? üç mü atayım, dört mü atayım, beş mi atayım he? İstediğin kadar atabilirim. İstersen altı bir yapayım plaka. Biraz moral olur sana he? Konuşsana hamsi. Oğlum var ya, bu adama hamsi diyerek hayatının yanlışını yaptın la. Bu adam öyle hamsi denilecek bir adam değil. En son kendisine hamsi dedikleri gece altı babayı öldürmüş. Yaprağı yedin oğlum. Bırak istediğini desin teyzemin oğlu, kızmıyorum ben ona. Hamsi diyebilir, sorun yok ama hamsi kalmadı elimizde. Çok güzel kalkan var, yer misin? Hı? Tam ağzına layık. Çok güzel kalkan yedireceğim ben sana. Bence Fenerbahçe net koyar. Kusura bakma teyze oğlu yani. Herifin ayarları bozuldu oğlum. Elinde değil, önüne gelen herkese yapıştırıyor. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz bu? Fenerbahçe'nin kazanırına bin lira bahis oynayacağım lan. İyi de oğlum senin bin liran yok ki. Niye hatırlatıyorsun amına koyayım? He? Niye hatırlatıyorsun? Sana mı kaldı benim bin liram? Niye hatırlatıyorsun? Belki ben var sanıp kendimi mutlu ediyorum. Kendi içimde bin liram var sanıyorum. Sana ne? Niye hatırlatıyorsun ya? Yen lan şunu, koy lan şuna ya. Burnuna burnuna vur, tamam mı? Böylece milletin içine burnunu sokmamayı öğrensin. Koca burun. Lan oğlum tamam, sinirlenme ya. Ayrıca benim galibiyetime düzgün bir oran açmamışlar ki. bir yirmi oran açmışlar ya benim galibiyetime. bir yirmi. Düşünsene bin lira basıyorsun, bin iki yüz lira para alıyorsun. Resmen helal parayı harama dönüştürüyorsun ya la. Bu arada kamu spotu, kumar pişmanlıktır. Oynamayın, hayatınız kayar. Fenerbahçe'nin galibiyetine bir yirmi oran açmak resmen Trabzonspor'a hakarettir. Trabzonspor aşırı sinirlenir böyle şeylere. Trabzonspor öyle bir yirmi oran açılacak adam değil. En son rakibine bir yirmi oran açtıkları gece altı babayı öldürmüş. Acıma buna teyzeoğlu. Lan oğlum sen bir sussana. Ayırmak için kavgaya girip arada iki yumruk çakıp kaçan adamlar gibi. Ne gaza getiriyorsun adamı la? Hoş gaza gelse ne olur, o da ayrı bir konu da. Yani beş atmam, üç atarım en kötü. Bu adam öyle gaza gelecek bir adam değil. En son gaza geldiği gece altı babayı öldürmüş. Hay sokacağım o altı babayı ya. Ne altı babaymış arkadaş, öldür öldür bitmiyor. Kim lan bu altı baba? Ne ara öldürdün lan sen bunları? Öldürem bu öldüremez oğlum bu. Oğlum bu heriften bahsediyoruz la. Bağlı tavuğu çözemez bu. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Son üç maçında bir tane golü var bunun. He. Onda rakip kendi kalesine atmış. Bundan bir cacık olmuş. Bak sana bu haftanın sonuçlarını söyleyeyim mi? Fenerbahçe Trabzonspor'u yener. Galatasaray Kasımpaşa'yı yener. Antalyaspor da Beşiktaş'ı yener. Valla hatta bak Antalyaspor haftanın en bankosu. Antalyaspor'un kazanırına bir nokta sıfır sıfır oran açmışlar. Evet, açmamışlar yani. Valla iyi gitmesem de kötü oynasam da Fenerbahçe maçları her zaman farklı olmuştur benim için. Her zaman farklı bir konsantrasyonla çıkmışımdır Fenerbahçe maçlarına. O nedenle demem odur ki eğer hakem hakkımı yemezse ben bu Fenerbahçe balonunu patlatırım bu hafta. Bak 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 lafları görüyor musun? Hakem hakkımı yemezse diyor ya. Galatasaray'la oynayacağını zannediyor herhalde psikopat bebe. Merak etme koçum. Bizim maçlarımızda hakem hatası olmaz. Ayrıca sen kimsin lan? Sen kimsin Fenerbahçe'yi patlatacaksın? He sen değil, ağa baban gelsin. Sen bakma bunun böyle konuştuğuna teyzemin evladı. Ötleğin tekidir. Bir numara yok bunda. Bak sana tavsiyem sürekli zayıf olduğu yerlere çalış.
Bak mesela Fred oynamıyor. Sürekli Fred'in olduğu yere çalış, tamam mı? E stoperler desen stoper yok adamda. Hepsi sakat zaten. Google'dan herhangi bir adam görselini aratıp çıkan kişileri oynatacak. Sen bunu yenersin. Vallahi yenersin ya. Hadi koçum, sana güveniyorum. Bana da güveniyor mu la akraban? Bana da güvensene la he. Çoktandır kimse güvenmiyor lan bana. En son bana güvendikleri gece he, altı baba toplanıp o güvenen kişiyi öldürmüşler. Evet, of of, ne olacak halimiz ya. Ulan Beşiktaş, ulan Beşiktaş, ne zaman düzeleceğiz be? Ben ne yapayım, gidip biraz yemek yiyeyim o zaman ya. Zaten sürekli yemek yiyorum. Bu ara sürekli yemek yiyorum. Bundaki Ndombele'ye döndüm amına koyayım. Ah.